Ah ya, o gün bugün müydü?
Sonunda o gün geldi.
Sahiden geldi mi?
Setim vardı.
Bir dahaki ne zaman?
Hala hediye almadınız mı?
Unuttum vallahi.
Bir hediye yani.
Bir dahakine alırım.
Hediye al.
Hediyeni unutma.
Aman canım, bir hediyeyle mi değişir her şey?
Bir hediyeyle değişecek her şey.
Bir hediye bir hediyedir.
Onu küstürtme.
Hediye al.
Bir hediye al.
Hediye al.
Al, al.
Hediye al.
Bir hediye al.
Hediye al.
Hediye al.
Hediye al.
Değiştiriyorum.
Aşk emektir, alın teridir.
Sevdiğinize hediye alıverin gari.
14 Şubat'a özel kampanya. Cerrah Ahmet Efendi ve Mahdumları gaz besledi.
Allah Allah. Mahdum ne be?
Sevgililer gününe özel fiyatlarla siz de sevgilinizi ısıtın. Odun olma, odun al. Odunsepeti.net.
Yeter ya. Bunaldım. Of bu ne ya? Ne bu üst üste? Zıvanadan çıkacağım artık ha. Zıvananın köşesindeyim. Öf. İzliyorsun sen de. Vay kardeşim benim, ne yapıyorsun? Yalnızlığın tadını mı çıkarıyorsun? He? Bugün bana yoldaş mı olmaya durdun burada? Aşk meşk hepsi yalan. Gel sana sarılacağım gel. Ne bu şimdi? Ne bu? Bana açıklar mısın? Bu ne? Yalancı çıktın. Yalancısın.
Lütfü abi.
Hı.
Abi ben İrem'i özledim ya.
O zaman şey yap. Özlediysen git gör oğlum.
Hayatta onu görmek istemiyorum. Benden özür dilemediğim müddetçe bu defter kapandı.
O zaman çıkar oğlum telefonu. Gizliden ara. Hiç olmazsa kızın sesini duyarsın.
Gizliden arayacağım.
He.
Gizliden.
Evet.
Numaramı gizliye alacağım, ben birini arayacağım. Tarık Şakrak gizliden birini arayacak. Yani benlik bir hareket değil, yapmam. Yani ya açık açık ararım, ya net bir şekilde ararım. Kimse bu arkasında ya da hiç aramam.
Alo. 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 Kardeşim sapık mısın? Niye konuşmuyorsun? Niye özel numaradan arıyorsun? Alo. Saçma sapan ya.
Hı? Ne oldu ki şimdi? Ne yapmış olduk biz yani?
En azından kızın sesini duymuş oldun.
Ya kız bana sapık dedi ya. Sapık dedi kız bana.
Oğlum kız haklı. Kızı gizli numaradan arıyorsun. Tabii sapık der.
Sen dedin ya ara diye.
Bir dakika, aklıma başka bir şey geldi.
Ne yapıyorsun şu anda abi?
Bakıyorum oğlum. Kız seni özlemiş mi, özlememiş mi, pişman mı, değil mi anlamaya çalışıyorum.
2014'te fotoğrafına bakıyorsun. Ta kaç yıla gittin ya? Amerika fotoğrafına bakıyorsun kızım.
Vallahi mı bu Amerika fotoğrafı?
Nereye yavru?
He.
Versene bana ver.
Bir dakika.
Bir dakika. Ver. Aha. Ya 5 yıl önceki fotoğrafını beğendik kızın. Şimdi sapık olduk. Tescilli artık sapız. Kız bilmiş demek ki ya. Beceriksiz solkır olduk ya.
Tarık, hemen şuradan engelle ki bildirim gitmesin.
Ha. Oluyor mu o zaman engelleyince?
Oluyor.
Gitmiyor mu net? Biliyor musun bunu?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Oğlum bu programa ilham veren benim.
Sen verdin bu programa. Vallahi mi ya?
Yok la, o kadar da değil artık. <laughs> Ayarlar.
Bildirimler mi? Yok değil.
Engelle, bas.
Ha.
Ha, bas.
Ha. Tamam şimdi kafamız rahat. Kızı engelledik.
Evet.
Kızı engelledik mi şu anda?
Engelledik.
Aa. Tarık fotoğrafımı beğenmiş. Uzun zamandır fotoğraf yüklememiştim ama ben. Neyi beğendi ki?
Hoş geldiniz.
Merhaba, Dostoyevski kitaplarına bakıyordum da.
Hemen arkanızda.
Teşekkürler.
E hani yok bildirim. Kaybolmuş. Aa. Tarık beni engellemiş.
Ne?
Vay be. Ben o kadar özür dileyeyim diye düşünürken yaptığı şeye bak ya. Engelleyecek kadar da kırmadım yani. Tamam. Kendi bilir.
Şu kitapları alacağım.
İrem. Tabii. Buyurun kasaya.
Beyefendi.
Bana mı dediniz?
He, gel buraya gel. Ne bu?
Kitap.
Çok affedersin de ne yapacaksın bunu?
Okuyacağım.
Şişt, yalan söyleme. Kaç kişi bu kitabı baştan sona okuyabilmiş ki sen okuyacaksın ya? Senden ağır kitap almışsın bir de ya. Benim canımı sıkma, ver şunu bana.
Hikmet abi müşteri kitap almak istiyor. Bırakır mısın lütfen?
Ya okuyabileceği kitabı alsın ya. Hadi yürü. Ağır kitap.
Kusura bakmayın.
Öyle okuyamayanlara vermeyin kardeşim ya. İrem ne bu?
Dostoyevski, Karamazov kardeşler.
Kaç kardeş bunlar?
Bilmem ki işte 8, 9 herhalde vardır herhalde.
4.
Ha.
De abi sen niye adamın kitap almasına müsaade etmiyorsun? Bak sen son dönemde hiç kitap satmıyorsun ha.
Ya Eylem ben hem kitap hem insan sarrafıyım ya. Bu adamda okuyacak göz yoktu ya. Satmayın çocuklar bunlara böyle kitapları ya. Yazık günah. Gülle gibi kitap. Yerine koy. Bir daha da dikkat edin. Herkese vermeyin öyle kitap. Sorup soruşturun çocuklar ya.
Ya nereden engelledim kızı? Niye engelledim? Niye böyle bir şey yaptım ya?
Öyle icap eder. Kızın sayfasına girip sapıklık yaptığını öğrenirse daha mı iyi?
Sapıklık mı yaptım?
Evet.
Ben sapıklık mı yaptım?
Evet Tarık yaptın.
Ben sapıklık yaptım.
Allah Allah, evet yaptın.
Ya Lütfü abi.
Sen küçük bir sapıksın. Evet.
Abi sen dedin diye girdim kızın profiline. Neye düşünüyor anlarız demedin mi profiline bakıp? Allah aşkına ya. Kız şimdi benden özür dileyecekti belki. Onu da göremeyeceğim.
Oğlum kız senden durup dururken niye özür dilesin? Ha? Kızın senden özür dilemesi için seni biriyle görmesi lazım. Anladın mı? Kıskandıracak biriyle görmesi lazım ki özür dilesin.
Ha. E o zaman gidelim hadi kitap kafeye. Böylece gidelim. Hem Keloğlan var, ünlü, havamız olur.
Öyle değil oğlum. Erkek olmayan biri olması lazım.
Ha. Erkek olmayan biri. Abi olmaz ki ya. Kız beni ablamla gördü diye niye benden özür dilesin? Niye değerim artsın ya?
Oğlum kız seni ablandan görünce niye kıskansın lan? Sevgilin olduğunu zannedecek biriyle görmesi lazım. Kıskandıracak biri olması lazım.
Ha, kıskandıracak biri. Öyle biri var mı ki? Yok öyle biri. Var mı kıskandıracak biri? Lütfü abi sen ne diyorsun?
Abicim, yok katılıyorum. Kıskandırmak bana da uygun bir fikir gibi geldi.
Allah Allah.
Keloğlan.
Bir yarışma yok mu abi kız almak için? Kazanırsan düğün yaparsın.
Sen de bir hep bir yarışma, bir challenge derdindesin arkadaş. Allah Allah. Yok burada öyle kız hediyeden yarışma ya. Aşık oldum diyorum, git başkasını bul diyorsunuz siz de ya. İrem varken ben nasıl başkasını bulayım? Ne yapayım da? Öf! Gidiyorum ben. Bir şey diyor musunuz?
Selametle.
Üstad.
Uyan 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 ay kız. Keloğlan başka şarkın var mı?
Ben bir garip gel olanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur işte sevmem. Ben yalanı, ben yalanı, ne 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 ne.
Ne mutlu size lan.